Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kimpur Kimteks Poliüretan şirketi hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Borsanın yeni halka arzlarından biri. Yani geçmişi çok fazla değil. Videomuzda neler olacak? Şirketin hesap ve bilanço detaylarına yer vereceğiz. 2023 yılı 9 aylık 3. çeyrek bilanço detaylarına yer vereceğiz. Burada FAVÖK'üne, net karına, şirketin borçlarına detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Ayrıca şirket yetkililerinin son basına yansıyan açıklamaları, yeni yatırımlara dair detaylı bilgiler ve son olarak da şirketin tekniğine bir göz atacağız. İlk olarak şirketin bilanço detaylarına yer verelim. Şirketin satışlarında bir sıkıntı yok. Her çeyrek belli bir oranda artış kaydetmiş. FAVÖK'ünde bu çeyrekte bir düşüş var. Bu çeyrekteki düşüşün sebeplerine yine değineceğiz. Şirketin yine FAVÖK'teki düşüş doğal olarak net karına da yansımış. Ama şirketin son iki çeyrekteki karı ve FAVÖK'üne baktığımızda daha önceki çeyreklerden çok çok iyi olduğunu görebiliyoruz. Yani son çeyrek düşse bile sene başındaki ilk iki çeyrekten çok çok iyi olduğunu yine görebiliyoruz. Bir de şirketin bu rakamlarına bakalım. Buradaki grafikteki rakamlar. Şirketin bir önceki FAVÖK 350 milyon, bu çeyrek 297 milyon FAVÖK üretmiş. 446 milyon bir önceki çeyrekte kar elde ederken bu çeyrekte 285 milyon kar elde etmiş. Şirketin FAVÖK düşüşündeki en büyük sebeplerden biri kar marjlarındaki düşüşler diyebiliriz. Çünkü satışlardaki artış devam etmiş. Şirketin bir de geçen seneyle son bir yıllık dönemdeki rakamlarına bir karşılaştırma olarak bakalım. Yine bilanço tablomuzdan satışlarını %73 arttırmış. FAVÖK'ünde %108'lik bir artış var. Yani buradaki yükselişler şirketin FAVÖK'ündeki artışların %108 olduğunu zaten göstermişti. Ve şirketin net dönem karında ise %66'lık bir artış var. Yani FAVÖK'teki artış son bir çeyrekte muazzam güzel. Ama son çeyrekteki artış, son çeyreklik olarak FAVÖK düşüşü var. Ama yıllık bazda FAVÖK artışı güzel. Bir de finansal durumuna göz atalım. Şirketin finansal durumu 2023 9 aylıkta 2023 6 aylık arasında. Burada en önemli detay şirketin finansal borcunun %24 arttığını, net borcunun ise %13 arttığını görebiliyoruz. Bu net borç artışları %13'lük dönen varlıklar artışında görebiliriz. Yani bu artışlar büyük ihtimal birazdan bahsedeceğimiz yatırımlara gitmiş olabilir. Bu yatırımlara gitmesi şirketin büyümesi açısından önemli. Şirketin borç artışıyla, net borç artışıyla dönen varlıklar artışı birbirine eşit. Buradan da şirketin nakitlerini, borçlarını ya nakit olarak ya da stok olarak tuttuğunu bize gösteriyor. Evet, bilançoyla ilgili biraz da diğer detaylara göz atalım. Çarpanlarına bir göz atalım. Daha sonra şirket yetkililerinin açıklamalarına da yer vereceğiz. Çarpanlarını hesaplarken şirketin FAVÖK'ünü ve net karını unutmayalım. Ona göre bir değerlendirme yapacağız. Şirketin çeyreklik net karı 285 milyon, FAVÖK ise 297 milyon. Şimdi gelecek 4 çeyrekteki beklentilerimize, çarpan beklentilerine bir göz atalım. Şirketin şu anki FK oranı 17.5. Bu yüksek bir rakam. Yani sanayi şirketleri için yüksek bir rakam. İlerleyen dönemlerde bunu biraz aşağıya çekmesi lazım. FAVÖK'de yine 16.6. Bunlar da yine yüksek rakamlar. Piyasa defter değeri 8.4.
Bunlar da yüksek rakamlar. Yani FAVÖK'ün 7'lere düşmesi, FK'sının 10 seviyesinin altına gelmesi ideal rakamlardır. Bunları unutmayalım. Yani sanayi şirketlerinde, şimdi büyüme şirketlerinde bu biraz daha yüksek olabilir bu FAVÖK ve FD FAVÖK rakamları. Ama her gün ihale açıklayan, her gün ileride cirosunu katlamalı olarak arttıracak şirketler var. Bunlar kabul edilebilir ama 10 FK, 7 FD FAVÖK bizim kritik seviyeler olarak gördüğümüz rakamlardır. Şirketin halka açıklık oranı ideal düşük denilebilecek 27.1 seviyesinde. Net borcu 903 milyon. Piyasa defter değeri 16,5 milyar. Şimdi şirketin son çeyreklik net karı 285 milyondu. Yani ortalama 300 diyelim, FAVÖK'le eşit diyelim. Çarpı 4 1.2 milyar yapar. Şimdi şirketin piyasa değerine baktığımızda 16,5 milyar. Yani yaklaşık 13 FK'lara kadar önümüzdeki dönemde düşebilir. Ama bu da yine şirketin çok çok aman aman ucuz seviyelerde olduğunu bize göstermez. Ama birazdan bahsedeceğimiz yatırımlar sonrasını bir görmek lazım. Yani şirketler halka arzlar niçin geliyor? Ya borçlarını kapatıyorlar ya da yatırım için geliyorlar. Borçlarını kapatıyor, finansal giderler azalıyor. Bu sayede net karları artıyor ve yeni yatırımlar yaparak şirketler büyüyor, cirosunu arttırıyor ve yine karını arttırıyor. Şimdi birazdan şirketin yeni yatırımlarına dair açıklamalarına göz attığımızda eğer yeni yatırımlar şirketin karını daha da üst seviyelere çıkartırsa tabii ki buradaki beklediğimiz rakamları da görebiliriz. Bunları görmek için bir 2024 yılı ilk çeyreğini görmemiz gerekiyor. İlk olarak şirket yetkililerinin yaptığı açıklamalar var. Kasım'ın 8'inde yaptıkları açıklamada ne diyor? Kimpur yöneticisi Karaca 2024 yılında Düzce yatırım etkisiyle büyümeyi planlıyoruz. Yani bir önce bahsettiğimiz bu yatırımlar sonrası şirket büyür, karlılığını arttırırsa o bahsettiğimiz 10 FK'lara ve 7 FAVÖK rakamlarını görebilir. Ayrıca yine poliüreten dışında da stratejik işbirliklerini her zaman açıyoruz. Yani şirket bunlar nedir? Bir de beklenti yaratabilir. Yani poliüreten bizim ana üretimimizdir diyor ama yine stratejik işbirliklerine de farklı alanlarda, sektörlerde girebiliriz diyor. Ayrıca Ciro'da ihracat odaklı geçen yılki büyüme oranına bu yılda ulaşabileceğiz diyor. Yani şirket Ciro'da ihracatın payını geçen seneyle eşit tutabiliriz diyor. Son gelen açıklamalara göre bakanlık tarafından, yani Mehmet Şimşek tarafından şirketlere diyor ki içeride diyor bir daralma olabilir. Yani daralma derken geçen seneye göre diyor yine büyümemiz devam edecek ama diyor o geçen seneki rakamları göremeyebiliriz diyor 2024 yılı için. Siz diyor ihracata odaklanın diyor. Biz size her türlü desteği veririz diyor. Burada da o açıklamaya binaen bir açıklama diyebiliriz. Evet, ihracat rakamının yine yakalanacağından bahsetmiş. Ayrıca ihracatta bundan sonraki büyümemizde en önemli hedeflerimizden biri diyor. Yani bakanlığın açıklaması yeni geldi. Bu hafta geldi ama şirket yetkilileri bundan yaklaşık 20-25 gün önce buna dair açıklamalarını yapmışlar. Yani diyor ki bundan sonraki büyüme hedeflerimiz içerisinde ihracat bir numaralı hedefimizdir. Bu da yine şirket açısından bir beklenti, pozitif bir artı olarak yazabileceğimiz bir gelişme olabilir. Ve şirketin yine 10. ayın 4'üne, yani 4 Ekim'de yaptığı bir açıklama var. Şirket Gebze ve Letonya'nın ardından diyor Düzce'de 400 milyon lira kaynakla devreye alınan yeni fabrikasıyla Türkiye'de 130 bin ton, Letonya'da 25 bin ton olan üretim kapasitesini toplamda 200 bin ton üzerine çıkaracaktır diyor. Bu da yaklaşık olarak şirketin %30'luk bir artış yaşayacağını, ciroda bir artış yaşayacağını bize gösteriyor. Yani %30'luk büyüme iyi. Yani bunun üzerine bir de enflasyona eklediğimizde %40-45 bantlarında Merkez Bankası'nın 36,5, piyasanın %45 bandında beklediği bir enflasyon var. Yani bu her ikisini eğer yakalayabilirse şirket yaklaşık %70-75'lik bir %80'lik bir büyüme kat edebilir. Bu seneki rakamlarına göre. Tabii bu reelde bir büyüme değil. Reelde şirket %30-40 arası büyüyebilir. Enflasyonda koyduğumuzda bunu da tabii yakalayabilirse, geçen sene yakalamış, şirkette %70-80'lik bir cirosunda büyüme gelebilir. Ayrıca şirket 50'den fazla ülkeye ayakkabı, otomotiv, mobilya, ısıtma, soğutma, yalıtım, inşaat ve savunma sanayi gibi farklı sektörlerde kullanılmak üzere poliüretan sistemler üreten bir şirket diyor. Böyle bir şirkete yeni bir şirket daha eklendiğini de bahsediyor. Bunu vermemizin sebebi de şirketin tanınması açısından Türkiye'nin en büyük poliüreten şirketlerinden biri. Poliüreten de burada bahsedilen sektörlerin hepsinde kullanılıyor. Şirketi de biraz tanımış olalım dedik, yine eğitici bilgilerimizi eksik etmiyoruz. Son olarak şirketin kısa bir tekniğine göz atalım. Biz daha çok temel bazlı, temel analiz bazlı çalışmalar yapıyoruz. Tekniği de genellikle yükselen trend, düşen trend ve yatay trendler üzerinde duruyoruz. Çok fazla sizleri teknikle boğmak istemiyoruz. Şirket birçok şirkette olduğu gibi Haziran ayında bir yükseliş trendine girmiş. Yükseliş trendinin alt noktalarına yaklaştıkça buralarda görüldüğü gibi yukarı bir tepki verilmiş. Şirket yaklaşık 90 seviyelerin üzerinde bir zirve yaparak oradan yine trend dibine dokunmuş. Buradan yine bir tepki vermiş. 86'lı 85 seviyelerin üzerinden bir düşüş trendine girmiş. Bu bölgeden itibaren düşüş trendi yaşayan şirket hissesi, Kimpur hissesi ara ara tepkiler vermiş. Buralarda görüldüğü gibi alçalan trendin, düşen trendin üst noktalarına tepki verip yine buralardan aşağıya doğru gelmiş. Şirketin son dönemde 2-3 aylık dönemde çok kritik bir seviyesi var. Bu seviye 68'li seviyeler. Evet, bu 68'li seviyeler yani yaklaşıldıkça yukarı tepkiler gelmiş. Buralarda görüldüğü gibi yani yaklaşık 4-5 sefer ve en son kapanışında yine bu seviyelerden yapmış. Yani şirket ya bu yatay desteğini yukarı kırarak bu yatay desteğinden 68 seviyelerden uzaklaşacak ya da BIST'te veya şirketten gelebilecek olumsuz haberler ve işte borsadaki satışlar devam ederse yine alt desteklere doğru bir düşüş yaşayabilir. Bunlar da yaklaşık olarak 60, 55'li 60'lı seviyeler arasında görünüyor. Ama şu an borsada bir pozitiflik var. Bu pozitiflik devam eder mi? Bakacağız yeni haftada. Şirket buradan gelen düşüş trendini de yine bu seviyelerden yukarı kırmaya çalışmış. Yani şirket aslında son dönemde bir yatay görünümde, yani ne yukarı ne aşağı, bir yatay görünümde işlemlerine devam ediyor. Yani yukarıda yükseliş trendini bu noktada kırmış. Düşüş trendini bu noktalarda kırmış. Şu an ise yükseliş eğilimleri satışla karşılanıp yine yataya sarmış durum. Şirketin teknik olarak görüntüsü de bu şekilde. Videomuza burada son verirken videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.